Merhaba arkadaşlar, Gül Sultan Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine muhteşem bir turşu yapacağız ve su kullanmadan yapacağız bu turşumuzu. Öncelikle yıkamış olduğum kıl biberlerin sap kısımlarını alıyorum ve biberlerimi yaklaşık şöyle parmak boyutunda olacak şekilde doğruyorum. Turşunuzu yapacağınız miktarı tamamen siz belirleyebilirsiniz. Ben burada ölçülerini vereceğim. Ayrıca ölçülerini de açıklama kısmına ekliyorum. Videoyu izlediğiniz şekilde turşunuzu uygularsanız hiçbir problem olmayacaktır. Doğramış olduğumuz biberleri bir kenara alıyorum. Gördüğünüz gibi yapacağım kavanozların alt kısmına birkaç adet olacak şekilde sarımsak koyuyorum. Daha önceden de bu turşunun tarifini paylaşmıştım arkadaşlar. Fakat pet şişelerde yapmıştım. Şimdi size cam kavanozda olanını da çekmek istedim ki aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Kavanozlarıma gelişigüzel bir şekilde biberlerimi dolduruyorum. Böyle çok sıkı sıkıya bastırmanıza gerek yok. Kavanozun aldığı miktarda koymanız yeterli olacaktır. Turşumuz genelde tekme tokat turşusu olarak da anılır. Yağlı biber turşusu olarak da anılır. Şu şekilde yapabileceğiniz kadar kavanozlara doldurabilirsiniz. Dediğim gibi ben daha önceden de yaptığım için, onları da pet şişede yaptığım için sizlere 4 adet cam kavanozda yapılış aşamalarını tekrardan gösteriyorum. O videomun da linkini açıklama kısmına ekliyorum. Ayrıca oynatma listelerinde de turşular olarak bulabilirsiniz. Bütün kavanozlarımı doldurduktan sonra tekrardan üzerine şöyle birkaç diş sarımsak keserek koyuyorum. Bakın her aşamasını tek tek sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Hiç aklınızda soru işareti kalmasın. Ölçülerim birebirdir. Her kavanoz için 1,5 tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. Ardından tuzumuzu ekleyeceğiz. Bunda da her kavanoz için 1,5 yemek kaşığı turşuluk tuz döküyoruz.
Limon tuzu kullanmak istemeyenler çok az miktarda limon damlatabilirler. Gördüğünüz gibi bir yemek kaşığının ucu kadar limon tuzunu bütün kavanozlara paylaştırıyorum. Şimdi artık sirkelerimizi ekleyebiliriz. Bunda da her kavanoza bir çay bardağı sirke ekliyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve sormak istediğiniz herhangi bir sorunuz ya da öneriniz varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Bütün yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum, müsaitlik durumuna göre tabii ki. Turşularımıza son olarak da birer çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde su kullanmıyoruz arkadaşlar. Sıvı yağımızı da aynı şekilde bütün kavanozlarımıza birer çay bardağı olacak şekilde koyalım. Bu arada kanalıma da abone değilseniz abone olarak bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Hangi şehirden izliyorsanız bana yorum kısmında da yazabilirsiniz. Turşularımızın malzemelerini tamamladık. Şimdi kapaklarını sıkıca kapatıyoruz. Daha sonra turşumuzu şöyle bir karıştırıyoruz. Ters düz edip ters bir şekilde ilk etapta koyuyorum. Evet, sıra geldi turşularımızın bütün malzemelerinin iyice birbirine karışması için yuvarlamaya. Bu şekilde kavanozlarımı sürekli döndürerek yuvarlıyorum. Tezgahın üzerine bırakın arkadaşlar. Mutfağa her gelip gidenden rica edin. Her gelen bir kere çevirse zaten kusursuz turşularınız olacaktır. Yaptığım turşularımı da şöyle sizler için göstereyim. Hepsinin linki açıklama kısmında. Sabah güneş vuran bir kısma turşularımı alıyorum ve burada kavanozlarımı tekrar çevirme işlemini yapıyorum. Böylelikle güneş vurduğu zaman da turşularınız altın sarısı bir renk alacaktır. Bu şekilde güneş gidene kadar gelip giden kim varsa herkesten rica edebilirsiniz tekrardan turşularınızı döndürmesi için. Şöyle bakın, ilk günden rengi sararmaya başladı. Bu da ikinci günü. Tekrardan güneşin altına koydum ve çevirme işlemini yapıyorum.
Turşularımız hazır olduktan sonra buzdolabında muhafaza edebiliriz. Hazır olan turşumun şöyle son halini sizler için göstereyim. Bu arada yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.